Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. on altı yirmi üç Kasım haftası burcumuza göre kahve falımızda bizleri neler bekliyor? Biz yengeçler için niyet ettim. Yükselen yengecim arkadaşlar, yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Bakalım bu hafta burcumuza göre Allah'ım <laughs> bizleri neler bekliyor diyecektim. Şu gördüğünüz arkadaşlar büyük bir sıkıntı. Hakikaten büyük bir sıkıntı. Oh dedim şöyle yani. <laughs> Hadi bakalım neler var falımızda. Güzel bir haftaya hazır mısınız? Bu nedir? Bu nedir o sıkıntı? Arkadaşlar müthiş bir haftaya. Şu an inanamıyorum yani bu gördüklerime. Siz de duyduklarınıza inanamayacaksınız bence. Nereden başlasam ki? Şuradan başlayayım. Şu sıkıntının bir kısmı oradan gidiyor. Bir kere maddi kaynaklar dediğimiz alana geldim arkadaşlar. Burası aslında bir süredir beklediğimiz bir konuyla alakalı çok güzel bir gelişme yaşayacağız. Ya da içimize sıkıntı, dert olan bir konunun derdi üzerimizden gidecek. Şimdi maddi kaynaklar neydi? Çalışma alanı, yani çalıştığınız iş yeri, ödemeler, hanenizde konuşulan maddi konular gibi gibi değerlendirebileceğiniz bir alan ve burada pazartesi itibariyle güzel haberlerle başlayacağımız bir hafta var. Bir süredir bakın kuyruk olmuş görseller, bir süredir kuyruk olmuş borç konusu mu, iş konusu mu nedir? Bir kişiyle kafa kafaya gelmişsiniz, konuşarak güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Şimdi bu bir gelişme yaşıyoruz. Pazartesi, salı. Bu gelişme aslında şöyle, önümüzde açılan bir yolu ifade ediyor. Yol fallarda iki yönlü düşünülüyor. Para harcayarak gidilecek bir yol, para almak için gidilecek bir yol, yani reel anlamda bir yola gitmek anlamını ifade ediyor. İkinci versiyon ise aslında e, yeni başlangıçlar demek. Yeni bir yol, önünüzde açılan aydınlık bir alan gibi düşünebilirsiniz. Burada aslında işte şu görseldeki gene biziz arkadaşlar. Bakın şurada duran bir konuşma, bir haber gelecek. Fakat biz burada sıkıntılıyız. Tam hafta ortası. Hani olur mu olmaz mı? Ya tamam bana söz verdiler ama verirler mi? Bir para almak istiyoruz belki. Ya da işte, işte tamam dedik, imzalar atılacak, biter mi bu sıkıntılı konular gibi gibi düşüncelerin hepsi hafta ortası itibariyle arkadaşlar Perşembe, Cuma müthiş bir derecede şu gördüğünüz sıkıntı üzerimizden gidecek. Burası e, cebimizdeki para, işimiz, gücümüz, ödemelerimiz dediğimiz alan. Yarım güneş görselleri var ki nadir çıkar, çok nadir çıkar. Kredi, kredi borcu, bunlarla alakalı konularda da alacağımız güzel haberleri ifade eder.
Bu bizim aslında bir süredir biriktirdiğimiz bugün yarın bugün yarın dediğimiz konularda bir ferahlama sağlıyor. Şimdi bazen diyorum ya bu haftanın konularına odaklanın arkadaşlar. Yani bu sizin genel konular. Hayır, bu, bu haftaki falımız çok ilginç. Bu hafta ne oluyorsa yengeç burçlarının aslında çok güzel bir gelişme olacak. Belki uzun süredir beklediğiniz. Yani hani artık bir şey gibi. Hep diliyorum diliyorum bir türlü olmuyor dediğiniz maddi kaynaklarla alakalı bir konuda gelişme yaşanacak, bir sıkıntı gidecek. Akabinde mesela burada bir kese var. Hemen onun yanında bir E ya da M, Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si var. Bir telefon konuşması havada kaldı, tam olarak oturtamadım diyorsanız işte o konuyu da oturtursunuz gibi gibi çoğaltılabilecek bir alan. Aslında bir süredir ne bekliyorsanız onunla alakalı güzel bir gelişme ve içinizden gidecek bir sıkıntı var. Şurada bir A harfi var. Bu destek ve yardım beklediğiniz bir kişinin destek vermesi anlamına da gelir. Tabii ki isminde Ankara'nın A'sı olan diyebilirim. İri gözler var. Hani bu iri gözler nedir? Hani gözüm açıldı. <laughs> Hani böyle aa gerçekten oldu mu? Arkadaşlar Milli Piyango mudur? Can soyunları mı oynasak falan oldum yani. Çok güzel görünüyor. Alt bantta da ailenizden bir kişiyi yanınıza almışsınız. Ee, burada bu konularla alakalı böyle sanki el ele vermişsiniz. Düzelmesi ve toparlanması gereken konulara nasıl toparlandığını konuşur görsellerinde çıkıyoruz. İç dünyamızda aslında e, ya da beynimizin içi diyebileceğimiz alan bu konularla alakalı konuştuğumuz bir kişi, yaşadığımız güzel konuları anlatıyormuş gibi de görünüyoruz hafta sonuna doğru. Şimdi sağlık konuları var. Burada sağlık konularıyla alakalı haneye biraz yakın olduğu için hanede sağlık konuları aktive olabilir. Çocuk görselleri iki kişi olarak çıkmış. Onu bir cebe koyalım. Hanede neler var bu hafta? Ya da ikili ilişkilerde eşinizle, sevgilinizle, işte hanedeki bir kişi ya da kişilerle neler var sorusunun cevabı da bu. Şimdi şu ortada gördüğünüz gene tamamen ayırmış olan görsel aslında e, bir ayrım mı diyelim biz buna? Hani bir ikiye bölüyoruz bir şeyi. Ve bu tarafa baktığımız zaman geçmiş. Koşuşturarak, kafa karışıklığı yaşayarak, gel gitli, aile içi ilişkiler mi? Sevgilinizle olan ilişkiniz mi? Ama gel gitle, denge yok. Hep bir böyle şey var, yattığınız yerden ani kalkma gibi böyle, ani konuşmalar, ani tartışmalar gibi gibi konuların geride kaldığı, önümüzün aydınlandığı bir hafta arkadaşlar. Bakın realitesi bu. Tabii ki gene baştan anlatmaya başlayacağım ama bu da aslında gene diyorum ya bu haftamız harika. E, hayatımızda Bundan artık bıktım ya dediğimiz konular var ya, işte onlarla ilgili çok güzel kesin e, kararlar alacağız ya da kesin cevaplar önümüze düşecek diyebilirim. Şimdi burada bakın e, şu alttaki görsel biziz. Elimize iki konu, iki kişiyi almışız. Hatta bir tane bir kişi var özellikle. E, kafamızın üstünde bir yol. Ben bu konuyu nasıl çözerim, nasıl konuşurum, şöyle yapsam olur mu dediğimiz bir süreçte. Arkamız böyle pelerin gibi olmuş, geliyor geliyor hep aynı konular, aynı meseleler, yeter artık yoruldum dediğiniz konular. Ve karşınızdaki kişi gözünüzde küçülmüş. Aslında şekillendirmeye çalıştığınız bir kişi. İşte tavırlarını, davranışlarını değiştirmeye çalıştığınız bir kişi ve elinde de kocaman bir bıçak var. Bu, bu hafta için yengeç burçlarının kafalarına taktıkları, işte ben oğlumu takıyorum, ben eşimi takıyorum, ben sevgilimi takıyorum dediğiniz konularda bu kişi bu durumu farkında demek arkadaşlar. Yani diyor ki senin bana nereden geleceğini ben biliyorum, hazırım. Elimizle şekillendirmeye çalıştığımız bu kişiyi çok rahat atlatıyoruz. Çok rahat bu konuyla alakalı yapacağımız konuşmalarda sanki önümüzdeki kişi böyle ayaklarını açmış koşa koşa kaçıyor önümüzde. Bu aslında artık sıkışıp kalan bir konuşmanın sonuçlanacağını, karşımızdaki kişinin yapmış olduğu hareketlerden vazgeçeceğini ya da düşüncelerinden vazgeçeceğini de gösterir. Zaten karışıklığa doğru koşuyor. Aslında bulunduğumuz alanı temizlemek, bulunduğumuz alanda kararlar vermek adına gücün bizde olduğu bir hafta olacağını düşünüyorum. Pazartesi, salı özellikle arkadaşlar ilişkilerde güç elimizde diyeyim ben. Yani yaptığımız konuşmalarda güçlü konumdayız ya da hak arayışımızda doğru yerdeyiz ve karşımızdaki kişiler bizden uzaklaşır görselleri var. Ve aslında gene bu ortadaki iki kişinin yapmış olduğu konuşmalarda karşımızdaki kişinin inat ettiği ya da bizi zorlayan konularda ılımlı olacağını da gösteriyor. Ve zaten sonrasında çizgi çekilmiş bir gözyaşı, bu konuyu ben kapattım artık diyeceğiniz konuşma ve görüşmeler olur arkadaşlar. Şimdi genelleme yapacak olursam aslında e, ilişkilerle alakalı bir süredir bizi rahatsız eden bir konuyu çözeceğiz. Bu kişi kimdir? Siz kendi hayatınızda o kişiye bakın. Ama eskiden çır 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 ömrümüzü yiyen bu kişi bu hafta diyor ki tamam sen haklısın gibi bir durum söz konusu. Ben şimdi bunu buradan şöyle aşağıya doğru iteceğim. Bir bakalım buradan ne çıkacak bize. Şey var görsellerde şimdi şu biziz de yani e, insanlar mı gözümüzde küçülüyor? Biz mi onların gözünde büyüyoruz? Orayı yakalamaya çalışıyorum da yani direkt artık sabır ettiğimiz konularla alakalı önümüzdeki kişilerin küçülmesi demek o konuları çok hızlı çözeceğiz demek arkadaşlar. Demek sevgili dostlar. Ben bazen eksik konuşabilirim. Şu Merkür Retrosu çünkü beni başından itibaren etkilemeye başlıyor. Kalmıyor yani onun süreci beni yakalıyor. Şimdi burada bakın arada bir kişi var. Hanenizden ya da ilişkinizdeki bir kişi araya bir kişiyi koyarak, ki bu kişide E harfi var, tartışma çıkartabilir ya da Sizinle konuşurken bu E harfindeki kişiyi savunmaya kalkabilir. Üstlerine böyle şey gibi çöküyoruz. Bulut gibi çöküyoruz yalnız konunun. Konu neyse e, karşımızdaki kişinin önümüze çıkardığı konularda eziciyiz arkadaşlar. Ezer geçeriz, öyle söyleyeyim. Çıkış yok yani. Kim gelse konuda geri dönüp gitmek zorunda kalır. Hak arayışında haklı taraf biziz görselleri var. Buradan da aslında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok sevgili dostlar. Ama çok güzel bir fal. Bu haftanın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Güzel, şanslı olaylar yaşayacağımızı düşünüyorum. Falımız da çok güzel çıktı. O sıkıntılardan kurtuluyoruz. Keyifli güzel bir hafta geçiriyoruz arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz, huzurumuz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımları ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.